Söylediklerinden birkaç ayet geldi aklıma da onları paylaşayım isterseniz siz de.
Tabii buyurun.
Şimdi dedik ya, gerçekten biz aslında insanın yaptığı hatasının farkında olması da büyük bir lütuf.
Evet.
Ki tövbe edebilsin.
Evet.
Yani aslında bizim mahrum olduğumuz şeylerden birisi de bu. Sürekli tövbe etmemiz gerektiğinin farkında değiliz. Çünkü yaptığımız hataların farkında değiliz.
Hı hı.
Yani gün içerisinde mesela farkında olmadan belki ne kadar çok insanı işte arkasından çekiştirebiliyoruz veya aslında hak etmedikleri şekilde haklarını düşünebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ya bakın Ramazan ayındayız.
Evet.
<laughs> Yani Ramazan'ın yarısını bitirdik. En az 3-4 sefer denk geldim. Pide kuyruğunda, yani ne kadar güzel bir şey aslında değil mi?
Evet.
O iftarı beklerken o pide kuyruğunda sıranın size gelmesini beklemek.
Evet. Evet.
Ya fırından çıktığı zaman pideyi almak.
Evet.
Ya muhtemel ki oruçlu olan bazı kardeşlerimiz yani bir şekilde öne geçip
Sıra ihlali.
önden pideyi alıp bir önce evine yetiştirmeye çalışıyor. Sanki orada bekleyenler farklı bir şey bekliyormuş gibi.
Evet.
Evet.
Şimdi mesela gün içerisinde ne kadar çok hatalar yapıyoruz. Yani kendimizi bir manada hani şark kurnazı deriz ya, ya da tatlı su Müslümanı deriz ya böyle.
Hı hı.
Bir şekilde yaptığımız hatalar aslında meşrulaştırıyoruz. Veya bir başkasına bir şey yaptığımızda hani az önce Metin abinin söylediği gibi ben yaptım bunu ama o da hak etti.
Evet.
Şimdi yine dikkat çektiğimiz ayet geliyor aklıma.
Eyvah.
Eğer ki Allah bizim hak ettiklerimizden dolayı bize o karşılıkları verseydi işte yeryüzüne debelenemezdik.
Hı hı. Evet.
Hareket bile edemezdik.
Evet.
Dolayısıyla şu iki ayeti hatırlatmak istedim, aklıma geldi. Bakın Nur suresinin 21. ayetinde şöyle ifade ediliyor. Ayetin son kısmında Allah'ın lütuf ve rahmeti üzerinizde olmasaydı içinizden tek bir kişi bile temize çıkamazdı.
Evet.
Şimdi biz kendimizi aklıyoruz ya, kendimizi temize çıkartıyoruz ya da eylemlerimizi meşrulaştırıyoruz.
Hı hı.
Aslında biz kendimizi kandırıyoruz.
Evet. Evet.
Halbuki biz nasıl temize çıkarırız?
Yani önemli olan Allah'ın o konudaki kanaati.
Biz kusurumuzu kabul ederek temizleniriz.
Şüphesiz.
Evet.
Kusursuzlaştırarak değil kendimizi.
Yine mesela Necm suresi 32.
Evet.
ayette de çok müthiş çarpıcı ifadeler vardır. Hatta ayet şöyle başlar. Öyle kişilerdir ki onlar günahın büyüklerinden ve iğrençliklerinden çekinip kaçınırlar. Bazı küçük sürçmeler hariç. Bunları tarif ederken hiç kuşkusuz Rabbin affı geniş olandır.
Hı hı.
Sizi en iyi bilen odur. Bakın. Hem sizi topraktan oluşturduğu zaman hem de annelerinizin karınlarında ceninler halinde bulunduğunuz zaman.
Evet.
Şimdi müthiş bir şekilde ayet tamamlanıyor. O halde kendi kendinizi temize çıkarmayın. Kimin sakındığını en iyi bilen Allah'tır.